Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. İkinci ünite olan enerji ünitesiyle ilgili testleri çözmeye devam ediyorum. Şu gördüğünüz beyaz kitabımızın testlerini çözdüğümü biliyorsunuz. Bundan önceki derslerimizde iş ve enerji dersini birinci ders olarak anlatmıştım. İkinci ünitenin birinci dersi olarak. Ayrıca güç ve enerji biçimleri dersini de anlattım. Test 1'i de yüklemiştim. Şimdi ikinci ve üçüncü testler karışık olduğu için, yani hem iş kavramı hem güç kavramı var. Dördüncü ve beşinci testler ise yalnızca enerji biçimleriyle ilgili olacak. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Birinci soru, yine hatırlatma yapıyorum. Bakın, bu testleri benden dinlemeden önce kendiniz mutlaka bir çözmeye çalışıyorsunuz. Yani sorunun ne demek istediğini anlayıp ondan sonra çözemediğiniz zaman çözümleri dinlediğinizde nerede hata yaptığınızı, neyi yanlış düşündüğünüzü daha net bir şekilde göreceksiniz. Diğer türlü film izler gibi sakın gerek test çözümleri gerekse konu anlatımını o şekilde izlemeyin arkadaşlar. Size bir dost uyarısı olarak ifade ediyorum. Ayrıca videoların izlenme miktarlarına baktığımız zaman şunu da görebiliyorum. Bazı testleri ya da konu anlatımlarını izliyorsunuz. Birbirleriyle bağlantılı olan konularda bile birini izleyip diğerini izlemeyebiliyorsunuz. Şimdi bu eksik kalıyor demektir. Mesela birinci ünitede önce grafik yorumlarını anlattım, sonra da grafik dönüşümlerini anlattım. Bunlar birbirleriyle bağlantılı. Aslında keşke tek bir derse sığsa da bir ders olarak versem ama bazen sığmıyor. Ünitenin, konuların geniş olmasından dolayı. Grafik yorumlarını izleyen bir öğrenci grafik dönüşümlerini izlemeyebiliyor. Halbuki ikisi birlikte ancak birbirlerini tamamlayan durum söz konusu. Onun için buna lütfen dikkat edin. Birinci soru bakın ne diyor. Görsellerde bazı eylemler verilmiştir. Buna göre eylemlerden hangileri yer çekimine karşı iş yapılmıştır diye soruluyor. Yatay düzlemdeki cismi hareket ettirdiğiniz zaman kuvvetle yer değiştirme aynı doğrultudaysa ya da en az kuvvetin yer değiştirme doğrultusunda bir bileşeni varsa iş yapılıyor demektir. Ayrıca bir cismi yerden yukarı doğru hareket ettirdiğiniz zaman bir F kuvvetiyle yer çekimini yenerek yukarı doğru hareket ettirmeniz demek, yer çekimine karşı bir iş yapıyorsunuz demektir. Yerden aldınız, yukarı doğru kaldırdınız, zorlanarak işte yer çekimini yendiniz, yer çekimine karşı iş yaptınız. Yukarıdan bırakıyorum, bu tak aşağı doğru düşüyor. Burada işi kim yapıyor? Siz yapmıyorsunuz çünkü siz dokunmuyorsunuz bile. O zaman da işte yer çekimi kendisi iş yapıyor. Eğer yerden yukarı doğru cisimleri kaldırma varsa yer çekimine karşı iş yapılıyor. Mesela kayakçı aşağı doğru iniyorsa onu aşağı doğru çeken bir kuvvet var. Nedir o? Yer çekimi kuvveti. O zaman burada yer çekiminin kendisi iş yapıyor. Yukarı doğru zıplıyorsunuz. Kendi vücut ağırlığınızı yukarı kaldırıyorsunuz demektir. İşte o kaldırma sırasında yer çekimine karşı iş yapıyorsunuz demektir. Yine burada halteri yukarı doğru kaldırırken yer çekimine karşı iş yapılıyor. Ama kaydıraktan aşağı doğru kayan çocuk üzerinde yer çekiminin kendisi iş yapıyor.
Buna göre 2 ve 3 cevap D seçeneğidir. İkinci soru. KLM elektrikli cihazların harcadığı enerjinin zamana göre değişim grafiği şekildeki gibidir. Cihazların güçleri Px, Py, Pz olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki soruluyor. Güç birim zamanda yapılan iş ya da birim zamanda harcanan enerji ya da aktarılan enerji şeklinde ifade ediyoruz. Yani güç sorulduğu zaman enerji bölü zaman olarak alacağız. Şimdi tek tek bunları bulalım. Bakın şöyle ortak bir nokta alıyorum. Mesela K için burayı alıyorum. Harcadığı enerji ne kadarmış? 3E kadar. Ne kadar sürede harcamış? Bakın 2T sürede harcamış. L için yazıyorum. L için şöyle şu noktayı da alabiliriz. Şu noktayı da hiç fark etmez. Bakın L için E bölü T kadar ya da 2E bölü 2T kadar, ikiler sadeleşecek. M cihazı için yazıyorum. Harcanan enerji ortak nokta, kesişen nokta bakın burası olduğu için 2E kadar enerji harcanmış. Ne kadar sürede? 3T sürede. Bu ifadelere göre bakın katsayılarına baktığımız zaman 1,5, 1, 1'den daha küçük olması nedeniyle K'nin en büyük olduğunu, sonra L'nin, M'nin ise en küçük olduğunu buradan görebiliyoruz. Cevap A seçeneğidir. Üçüncü soru. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde bulunan M kütleli cisimlere uygulanan net kuvvet yer değiştirme grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre hangi seçenekte cisimler üzerine en fazla iş yapılmıştır diye soruluyor. Kuvvet yer değiştirme grafiğinin altında kalan alan yapılan işi verir. Üstte kalan pozitif alan pozitif yönde yapılan işi, altta kalan alan ise negatif yönde yapılan işi verir. Toplam iş sorulduğu zaman alanların cebirsel toplamına bakacağız ki burada toplamlar söz konusu değil çünkü tek taraflı verilmiş grafikler. Buradaki işi hesaplıyorum. F çarpı 2x kadar olacaktır. W işi. İkinci grafikte 2F çarpı x kadar olacak. Eşit olduğunu görüyoruz. Üçüncüde yani C şıkkında F çarpı x kadar. D şıkkında ise 2F çarpı x bölü 2 kadar. Yani şu ikiler sadeleşti. F çarpı x kadar. E şıkkında ise 3F çarpı x kadar. Grafiğin altında kalan alanlardan bunları rahatlıkla hesaplıyoruz. Görüyorsunuz en fazla iş E şıkkında yapılmış. Cevap E seçeneğidir. Dördüncü soru. Halil Bey, bizim hanım benden meyve suyu sıkacağı almamı istedi. K markası 300 watt, L markası 500 watt olduğuna göre sizce hangisini tercih etmeliyim diye soruyor. Türkçe öğretmeni Bayram Bey arkadaşı fizik öğretmeni Halil Bey'e yukarıdaki soruyu soruyor. Yani Halil Bey diyor karşıdaki fizikçi Halil Bey. Bu soruyu Halil Bey aşağıdaki cevapların hangisini verirse ifadesi doğru bilgi içerir diye soruluyor. Tek tek inceleyelim bakın. K markasını tercih et hocam. O kesinlikle aynı işi daha kısa sürede yapar. Dikkat edin, burada güçler verilmiş. Güçle güç ise iş bölü zaman olarak ifade ediyoruz. Şimdi gücü büyük olanın az zamanda çok iş yaptığını söyleyebiliriz. Ki zaten 500 watt'a 300 watt, yani L'nin gücünün K'nin gücünden büyük olduğu soruda verilmiş. O halde bu ifade nedir? Zaten yanlış yani.
Aynı işi daha kısa sürede yapamaz gücü küçük olan. Gücü büyük olan aynı işi daha kısa sürede yapar. B'ye bakıyoruz. L markası uygundur çünkü aynı işi onunla daha kısa sürede yaparsın. İşte bu doğru çünkü L'nin gücü daha fazla. Diğerlerine de bakalım. K markası kesinlikle çok fazla enerji harcar. Hayır, 300 watt gücü fazla değil ki. Gücü az. Onun için bu ifade yanlış. L markasının birim zamanda iş yapma yeteneği daha az demiş. Hayır, daha fazla. Gücü yüksek çünkü. O da yanlış. Her iki aracın da gücü eşittir demiş. Bir defa eşit değil, hangisini alsan fark etmez diyor. Bu zaten yanlış olan ifade. Buna göre cevap B seçeneğidir. Beşinci soru. Şekildeki KLM elektrik motorları bir iple uçlarına bağlanmış kütleleri sırasıyla 30 kilogram, 20 kilogram, 10 kilogram olan yükleri 6, 4, 2 saniyede H yüksekliğine sabit hızla çıkarıyor. Buna göre motorların güçleri arasındaki ilişki soruluyor. Güç birim zamanda yapılan iş olarak tanımlanıyor. İş bölü zaman. Tek tek bulalım. K için yazıyorum. Ne kadar iş yapılmış? Bir defa sabit hızla hareket ettirildiğine göre bu ipteki gerilme kuvveti, yani yukarı doğru çeken kuvvet bu cismin ağırlık kuvvetine eşittir. Onun için ben ağırlık kuvvetiyle yani M ile G'yi çarpıyorum. Çarpı bu kuvvet, bakın kuvvet çarpı yer değiştirme iş olduğunu biliyorsunuz. Üçünü de H yüksekliğine çıkarttığı için çarpı H diyorum. Bölü ne kadar sürede bu 6 saniyede. L için yazıyorum. Kütle 20 G ile çarpıyorum. Ağırlığı buluyorum. Yükseklik yine aynı bölü 4 saniyede çıkarıyormuş. M motoru için yazıyorum. Kütle 10 çarpı G çarpı H diyoruz. 2 saniyede çıkarıyormuş. Dikkat ederseniz G ve H'ler ortak. O halde 30'u 6'ya böldüğüm zaman bu 5 ile orantılıdır. 20'yi 4'e böldüğüm zaman yine 5 ile orantılı. Bakın katsayıları 12'ye böldüğüm zaman 5 ile orantılı. Yani hepsi 5 G çarpı H kadar bir güce sahip olmuş oluyor. Buna göre üçünün de güçleri eşit. Cevap E seçeneğidir. Altıncı soru. Metin derinliği 10 metre olan bir kuyudan 40 saniyede 16 kilogram su çekiyor. Kova sabit hızla çekildiğine göre Metin'in gücü kaç watt'tır diye soruluyor. Yazalım güç ifadesini. İş bölü zamandır. Ne kadar iş yapıyor? Bir defa çıkardığı yükseklik ne kadar? 10 metre. Yani 10 metre yüksekliğe çıkarıyor. 16 kilogram su sabit hızla çıkardığına göre bakın arkadaşlar 16'yı G ile yerçekimi ivmesiyle çarptığımız zaman bunun ağırlığı 160 Newton. Sabit hızla çekebilmesi için şu ipteki gerilme kuvvetinin de 160 Newton olması gerekiyor. Yani uygulanan kuvvet 160 Newton. Çarpı 10 yani yükseklik bölü kaç saniyede çıkarıyormuş? 40 saniyede çıkarıyor. Sıfırlar sadeleşti. Bunun 40 watt olduğunu buluyoruz. Yani Metin'in gücü 40 watt, cevap C seçeneğidir.
Yedinci soru. Kütleleri sırasıyla M ve 3M olan K ve L cisimleri uygulanan FK ve FL kuvvetlerinin etkisiyle eşit miktar yükseltiliyor. Kuvvetlerin yer çekimine karşı yaptıkları işler WK ve WL olduğuna göre oranı kaçtır diye soruluyor. Bu F kuvvetlerinin büyüklüğü ne olursa olsun yer çekimine karşı yapılan işi ağırlık kuvvetinden buluyorduk. Yani yer çekimine karşı yapılan iş mg çarpı H'den buluyoruz. Mesela bunun ağırlık kuvveti ne kadar? Aşağı doğru mg kadar. Bunun ağırlık kuvveti ise aşağı doğru 3 mg kadar. Bakın FL 5 mg büyüklüğünde olabilir. Ya da FK MG'den çok daha büyük olabilir. O hiç önemli değil. Yer çekimine karşı yapılan işler denildiği zaman bu şekilde alıyoruz. Bu durumda WK'yı buluyorum bakın. Yer çekimine karşı yapılan iş ne olacak? MG çarpı H kadar olacak. Şu yükselttiğim miktara H olarak ifade ediyorum. WL ise 3mg çarpı H kadar olacak. Bunları taraf tarafa oranladığımızda MGH'ler gidecek. 1 bölü 3 olacak. Cevap B seçeneğidir. 8. soru. Yerde duran bir cisim uygulanan düşey F kuvvetiyle H kadar yukarı çıkarılıyor. F kuvvetinin yaptığı iş yer çekimine karşı yapılan iş olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bu tür sorularda 3 türlü iş var demiştik. Konu anlatımında bunları anlattım. Örneklerini, sayısal değerlerini vererek ifade ettim. Birincisi F kuvvetinin yaptığı iş. F kuvvetinin yaptığı iş denildiği zaman direkt hemen kuvvetle yer değiştirme miktarını çarpıyorsunuz. F çarpı H kadar. İkincisi yer çekimine karşı yapılan iş. Yer çekimine karşı yapılan iş denildiği zaman da direkt bunun ağırlık kuvvetini kullanıyorum. Bakın şu MG'yi. MG çarpı H kadar olacak. Burada da F kuvveti ne olursa olsun hiç önemli değil. Yer çekimine karşı diyorsa ağırlık kuvvetiyle H'nin çarpımı. Üçüncüsü ise net iştir. Net işi bulurken de F kuvvetiyle MG'nin farkını alıyorum. Yani ağırlık kuvveti, net kuvveti buluyorum. Net kuvveti H yüksekliğiyle çarpıyorum. O kadar. Şimdi bu üç türlü işi mutlaka iyi bilmeniz lazım. İşte burada ne deniliyor bakın. F kuvvetinin yaptığı iş yer çekimine karşı yapılan işe eşit olduğuna göre. Yani bize bir bilgi veriliyor. Şu ikisinin eşit olduğu verilmiş. Demek ki ikisi eşitse bu yukarı doğru sabit hızla yükseltiliyor demektir. Sabit hızla yükselebilmesi için de F kuvvetinin MG ağırlık kuvvetine eşit olması gerekiyor. Bakın bunu verilenlerden yola çıkarak bunu anlıyorum. Bakalım yargılara. F kuvveti cismin ağırlığından büyüktür demiş. Hayır, yanlış. Ağırlığına eşittir arkadaşlar bu durumda. Şu verilere göre. Cisim sabit hızla yükseltilmiş. Eşitlikten yani F'in G'ye, MG'ye eşit olmasından bunu anlıyorum. Üçüncü olarak da cismin kütlesi daha küçük olsaydı. Yani daha küçük olsaydı ne demek? MG'den küçük, yani F'ten küçük olsaydı. F kuvvetinin yaptığı iş yer çekimine karşı yapılan işten büyük olurdu. Tabii ki mesela bu cismin kütlesine 3 kilogram diyorum. F kuvveti de atıyorum ağırlık kuvveti 30 Newtonsa F kuvveti de 40 Newton olsun. F kuvvetinin yaptığı iş 40 çarpı H kadar ise Yer çekimine karşı yapılan iş 30 çarpı H kadar olacak. Yani F kuvvetinin yaptığı iş daha büyük olacak idi. Üçüncü öncülü kendi içinde değerlendiriyorum. Bakın eğer öyle olsaydı diyor. Ama şu haliyle öyle mi? Değil. Dolayısıyla bu da doğru. Cevap 2 ve 3 D seçeneğidir. Evet sevgili gençler, ikinci ünitenin ikinci testini de çözmüş bulunuyorum. Bundan sonraki dersimizde üçüncü testi yükleyeceğim. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.